Evet güzel insanlar, geldik. Elagöz'deyiz. Musa emmi erken aldı bugün. Normalde 7'de buluşacaktık ama 7'ye 10 var. Elagöz'deyiz. Bakalım hayırlısı diyeceğiz. Recep Ağam seni çağırıyor Çayırcan'da Recep Ağam.
Bağcı hayatı.
Evet, Elagöz'e hoş geldiniz. Erciyes'in çiçeğini yakaladım vallahi.
Hoş bulduk baba. Allah rast getirsin.
<laughs> İşi gücü rast gelsin diyeceğim. Kesim fiyatlarımız 630 bin lira tosun, 530 bin lira inek, 550'ye de düveyi kesiyorlar.
Yağsız diye yağsız yağsız.
Yalnız yağsız kesim, yağlı kesim değil. Yağsıza döndü.
100 kilo çalıyorlar.
Hayırlısı diyeceğiz Allah'tan. Baktığınız yer aydınlık olsun. Seyre devam tabi.
100 kilo çalıyorlar.
Erciyes'in çiçeği.
100 çalıyorlar, 100 100. Keşke 550 olsa da yağlı olsaydı.
Evet, 4 tane diş hayvanımız var. Kurban oluyor mu hocam?
Olmuyor abi.
Kurban olmuyor. Ne istiyoruz bunlara?
Bunlara 93 lira diyor.
Pazarın bereketli olsun. Pazarımızın ilk hayvanları.
İşin rast gelsin.
Çektim çektim. Açılış onunla yaptım Musa emmi. Erciyes'in çiçeği çiçeği. Evet, bir tane ineğimiz var. Holstein. Bir tane danamız var. 1,5 yaşında var herhalde. Kurban oluyor mu hocam bu? Kurban oluyor mu? Evet, danamıza 195 bin lira. İneğimize de 115 bin lira istiyoruz.
O dediğin paralar çok paralar.
Sen alayım da o zaman abim.
Çok paralar baba.
Ben 195.
Allah için ya. 170 dedim abi. Abi o zaman biz satacağız ya.
Biliyorlar
Satacağız ya. Bir daha satılacak abi.
Pazarlığımız 20 dakikadır sürüyor. 195'ten 190'a indik ama oralarda hala seyrediyoruz.
Çek emmi çek.
Erciyes'in çiçeği de tek tek indiriyor maşallah, getirmiş malları.
Nasıl bu kadar dedi?
İsa abimiz de geldi. Hoş geldi, sefa geldi.
Sen hayırlaşalım tamam. Biz hayırlaştık tamam, bitti pazarlık. Çek hele şu tanayı. Arif tamam. Arif tamam kardeş.
Çaylar da benden, çaylar da benden ya.
Bitti pazarlık. Arif pazarlık bitti bitti tamam, hayırlı olsun hayırlı olsun.
Tut ya. Çaylar da benden ya.
Hayırlı olsun.
La 70'e ver la.
Bitti pazarlık.
Hayırlaş baba.
Alana satana 175 bin liraya hayırlı olsun. Tüyünce bereketini görsün.
Bu çay, Fatih abi. Fatih abi bu çaylar mı içiyor?
Geleceksin oğlum, gelmeyi demiyorum.
Amına koyayım hadi.
Kaç olacak oğlum? Olacağını söyle.
Ne mi olacak? 75 olacak. Niye yanlışım var abi?
65 olacak. Neye kaç?
Evet, pazarlığımız 3 tane hayvanımıza.
Sen de kızda öyleydi. 5 yok yok vallahi.
Abi bak 3 malda. Abi emmoğlu yanıma gelsene ya. Bak buna öyle gel işte.
5 lira tak. Sen buna 5 lira. Vallahi çok.
Murat abi bilmezse mal benim bak ha ona göre.
Murat vallahi.
He bak ne güzel konuşuyor. Böyle pazarda şey olmaz. Herkes sözünü biliyor. He muayyer konuşuyor.
65 60 lira. 55 lira verin 55. Vallahi çok. Kurban olayım.
Canını yiyeyim.
Verdiler mi dediğin parayı Allah'ını seversen.
Ya bak o zaman ne yapacaksın biliyor musun? Bak bir dakika.
55 lira.
Bak hele.
Vallahi vallahi gördüm he.
Bilal abi. Bak ya bir dakika. Bak hele.
Kaç oluyor hocam?
55 diyorlar da biz de 400 istedik.
Diyorum ki yalan söyleyeceğim.
55 550.
355.
355.
Üçünü 355 lira şey yapalım.
Ondan ne var ya? Ondan ne bir şey yok kardeşim.
Üçün yabancı değil abi benim arkadaşım.
Ya 55 kurban olur.
O yok bundan da şey mecbura şey yapıyorum sürekli.
Kurban olur.
Bak abi o zaman ben sana yalan söyleyeceğim.
Evet, pazarlığımız 355 bin lira tavrında gidiyor.
70 lira diye aldım diyeceğim. Sen bana göre gel.
400 bin lira da isteniyor. 3 tane hayvanımıza.
Hiç gel yok.
Ben dedim ya 65.
Kaç oldu baba?
365.
365 bin liraya alana satana hayırlı olsun.
Çekme ya. Çekme. Borcumuz harcımız var. Alacaklı bizi takip ediyor. Çekme. Harbi çekme.
Seni çekmiyorum baba.
Çek dayı onu çek, onu çek. Çek Allah'ın seversen. Sen böyle paylaşırsan sattırıyor musun?
Evet, kuzularımıza 10.500 TL. Keçilerimize teke erkek 9.500 TL isteniyor. 9.5 değil mi hocam?
9 9.
9.000 TL.
54 milyon liraya.
Güvenciyi kırmıyorum tamam dedi.
Evet. Şimdi o ayrı bu ayrı da hastalığı yok, sağlığı yok. Bak o Ben de hayatta yalamam.
Yalan söyleyeyim kendine söyle.
Şunu 30 alırım ama 65'e girerim. Öyle deyince ben hiçbir şey diyemem.
Bunun akrabası, bu mal ben 75 liraya satın aldım. Ben bunu nasıl diyeyim ben?
Normalde aynen öyle.
Anladın mı? Ben öyle bunu konuşuyorum diyor da ben seyrettim. Ha. Ha. Dedim oğlum bunda var ama ufak bir zarar ama ne kadar zarar var var yani.
Aynen öyle oldu.
Ya onu Allah bilir ben bundan ya.
He canım nasıl abi?
Ya şuradan bir adam gelir 80 de alır belli olmaz.
Vallahi de billahi de 75 milyon liraya alırım. Ha zarar eder mi? Eder. Anladın mı?
Evet ya gerek yok.
Ha?
Alacağım bir mal için dilimi mi yıkayım ya?
Zarar ediyor ama 10-15 etmesin, 3-5 etsin, anladın mı abi?
Bu adam zarar ediyor deyince ben işe giremedim.
Ha. Satacak adam ne yapar? Tutar şöyle ki eline sallar. Ben de vazgeçtim. 1 liraya 2 lira koysa sallar yani. Hormonu etli mal getirdim.
70 milyon lira olur.
Yani bak vallahi yemiştim yok bak haydi.
Lan emmi 7,5.
Ya bilmiyorum.
Hakkı mı?
İki rahat.
Oğlum bak.
Başka maldan çıkamıyoruz gidelim abi.
Bu böyle işte bak dayanamaz. Daha da olsa verir.
Evet, 2.500 lira zarar ettik deniyor ama 67.500 liraya alana satana hayırlı olsun.
Amin inşallah ha.
Evet, bu sefer gebe diyorsun yani.
Evet dayıcım 5,5 aylık garanti gebe.
Ne diyoruz fiyat, ne diyoruz hocam?
Buna 150 diyorum abi.
150 bin lira, 5,5 aylık gebe. Bir telefon numarası alalım.
0507 173 26 15.
173 26 15.
Evet abi.
Pazarın bereketli olsun.
Sağ olasın abi. Böyle kaliteli gebe, kısır, sağlık, inek kuzu olur.
Pazarın bereketli olsun abim. Cuma abim ne isteniyormuş bunlara?
115'er 115'er.
Kurban oluyor herhalde.
Olur.
Sayın Özmen amcama inşallah vereceğiz.
Hayırlısı. Bir telefon numarası alalım abim. Devam var herhalde.
Numarayı. Beni bilen biliyor kardeşim. Numara önemli.
Hayırlısı abi, pazarın bereketli olsun.
Allah işini rast gelsin.
Ya çek çek anasını satayım. Beni çek vallahi. Beni çek.
Recep abim.
Yok ulan ben.
<laughs> Hem sen kaçıyorsun, Musa Emin gözüküyor.
Musa Emin çek. Al.
Aldım. Buradan da gazdan da aldım. İnek canlı 700 kilo kenarına bile de verdim. 25 kilo süt.
Ne isteniyor abi bunda?
135. Senin mi? He ben.
135 bin lira isteniyor. Kısır malımız.
Alana da 120 lira satarız. Yok 120 vermem ki. Vallahi ver. Vallahi vermem. Veririm ben. Sen yok dersen de daha hayırlısı. Kim alıcı var?
Cemil. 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 Ekmek var mı ekmek?
Cemil.
Ekmek var mı ekmek?
Yatalak mı lan? Niye?
Ayağını takma bir yere. Yavaş.
Gel. Orada yiyordu. Şimdi ithal gelince ithalların içine karıştı. Strese girdi. Hayır işlemiyor mu? Neyse.
Evet, burada da erkek danalarımız var. Ne diyoruz baba bunlara? Ne diyoruz bunlara?
92 abi.
92'şer bin lira.
Büyük olan da 110 lira abi.
Bağlı olan da 110 bin lira. Bir telefon numarası alalım abi.
Numara yok.
<laughs> Sağlık olsun. 92'şer dedin değil mi? Yanlış yok.
Evet abi.
Pazarın bereketli olsun.
Büyük olan da 110 bin lira.
140 bin lira isteniyordu. Bir pazarlık var ama. Orantamız da kalabalık maşallah.
Abi 5 tanesi 5 tane deyince fazla değil. 45. 5 tanesine 45'er çıkmazsa vallahi 35'er olabileceğiz yani.
Ben alamıyorum abi. Alan varsa fazla olur.
Ne verdin sen Tufan?
120 lira.
Abim ne istiyordu?
35'e bırak da ben alamam.
Gel lan buraya.
Gel lan gel. Gel, gel yaptı lan 25.
Vallahi çok abi, ben alamam.
Dur ya.
Gel abi iş yerini buldu ya.
Ömer abi. 135 lira. Ömer abi bunun var ya rengi siyah olsaydı sen al ben al. Ya bırak da gitsin ya.
Bunların arasına zamanında bak zamanında o kalitenin
Tamam çekiyor mu Kenan? Çekiyor mu?
Doğru abi de işte.
Yani kaliteyle tamam. Aynen. Yani şey değil de.
Su başından getir. 1000 liraya para. Vallahi iki düve aldım lan. Allah Allah. İki düve ya. Ben su başına gittim ya. Allah Allah. Ya.
Ya 20 20.
Yok 20 liraya olmaz. 109 lira 235 aldım. 230 lira cebim tut. Hayırlı olsun. Ya. Allah Allah. 20 liraya satın aldım.
Evet, pazarlığımız bu hayvanlarımıza. Erciyes'in çiçeği satıyor. Cemil de alacak inşallah.
Ben niye sana şimdi?
Herkesin çiçeği.
Bilmeyen yok abi, tüm Türkiye biliyor. Erciyes'in çiçeği diyor.
Hayırlaşırım, niye hayırlaşmayayım bilmez. Ya ben bir şey demiyorum, para kazanmayın. Nasıl?
Ya hayvanı gezdirmeye mi getirdin? Geri mi götüreceksin gezdirip?
Zararını satan ama burada bırakacak değilim ha, ben geri götüreceğim.
Arada uçurum yok ya mübarek.
Hiç de çok geldi bu. Ben sana ekmek de vereceğim ama. Lan hiç de çok geldi bu düveler. Düveler çok geldi. Derisi dolu. Yok derisi de dolu değil.
Laf dinlersen dolu, dinlemezsen sen kendi yoluna.
Şimdi rast gelsin.
Halil abim hoş geldin. Ne istiyoruz buna?
Gelin abi. Buna sizi götürüyor, gel durun abi.
185 istiyorum kardeş.
Karnı dolu mu? Boş.
Boş.
Evet, Halil abim 185 bin lira dedi. Olacağı var tabi.
Tabii.
Lan ne?
Şimdi sen satıcı mısın?
He.
Sen de alıcısın.
Sen acık pahalı almışsın yani.
O zaman yok götüreceğim.
Pahalı aldığını ne biliyorsun ki? Pahalı almışsın yine adam Ne bileyim duyuyorum da 25-50'lerden bahsediyorlar. Dediğim de aşağı inmiyor. Bilal abi. Ne verek abi?
Gönlünden geçen neyse baba. Abi onlara dedim 50 bin lira, sana da 35 bin lira. 400 lira bize. O zaman bu iş
Geçerden 15 bin lira verebilirsin lira lan. Onu adamlara vermem. Bak bak.
Bana ben yok.
Bunu hızlı hızlı buraya getirttim lan.
Ya değil, Allah biliyor. Şimdi onlara dedim. Yok ya.
Dur oğlum bunu getirttim diye lan. He.
Bu solda adamlara 15 lira, Murat 15'e yaptım, kaçtım. Bana Murat'a karşı
Ya öyle olur, öyle olur. Bilmiyorum hadi bu işte.
Alınan fiyatı biliyorsunuz zaten. Üstüne 15 bin lira kar koydular.
Öyle verek finali ya. Verek.
Evet, 15 bin lira kar verdiler ama 30 bin lira üstte kar isteniyor. Evet, 4 tane hayvanımız var burada da. Düvemiz var. Kurbanlık. 515 bin liraya alana satana hayırlı olsun. 515 bin liraya oldu. Halil abim. Hayırlı olsun abim. Evet, 15 bin lira kar koydu Halil abim. Hayvanlarımızı aldı.
Ya bak seni de öyle.
Evet, iki tane hayvanımız 220 bin liraya, 110'ar bin liraya geldi. Allah'ın satan ayrını görsün.
Telefonum var, iyi ben at bana, iyi mi? Bende var telefon. Söyle numaranı.
Evet, ele gözden de böyle diyeceğim. Baktığınız yer aydınlık, gününüz güzel. Yanınızda hakikaten güzel insanlar olsun, seviliyorsunuz. Takipte kalın.